Today we are at Çağrı School celebration. Let's go and find out and see what's going on.
Ben burada Yahya Hoca'nın B1 kuruna 2 ay boyunca katıldım. Çok faydalı geçti. Muafiyet sınıfı için gelmiştim ve çok mutluyum burada olduğum için.
Bugün mezuniyet günü. Çok mutluyum çünkü hem çekilişi kazandım hem 8 hafta boyunca burada çok güzel hocalarla birlikte vakit geçirdik. Çok güzel arkadaşlar edindim. Çok güzeldi benim için. Çok teşekkür ediyorum bütün Çağrı Dil ailesine.
Bugün mezuniyet günümüz. İkinci kurumuzu da çok şükür bitirdik. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Arkadaşlarımla falan da çok mutluydum. Acayip güzel bir ortam vardı burada. Mezun olduk. Çok mutluyuz. Çağrı Dil Okulu'na çok teşekkür ederiz.
8 hafta boyunca çok güzel eğitim aldım. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Özellikle Barade Hoca'ya çok teşekkür ederim. Çağrı Dil'den olmaktan çok mutluyum.
8 hafta boyunca çok güzel geçti. Çok güzel bir yazdı benim için. Öncelikle hocalarıma, sonra bütün yönetime çok teşekkür ederim.
Ben bu hafta boyunca gerçekten çok eğlendim. Yahya hocama da çok teşekkür ediyorum. Hem çok keyifli vakit geçirdik, hem yeni arkadaşlar edindik, hem de yeni bir dil öğrendik. Ben çok mutlu oldum. Sizi de bekliyoruz kursa.